Arkadaşlar bugün arkadaşım Abdullah, burada gördüğünüz gibi Abdullah bir de Salih beraber maç yapacak. Biliyorsunuz ki iki önceki videomda, yani onları da bugün çektim. Aynı ben Aras diye arkadaşımla maç yapmıştım. Şimdi Abdullah diye bir arkadaşım Salih'le maç yapacak. Ve başla. Abdullah başladı. Abdullah gidiyor. Güzel. Salih aldı topu. Salih, top Salih'te. Salih çalımını attı. Top şurada. Salih aldı. Salih geçti. Abdullah. Abdullah aldı topu. Abdullah. Abdullah gol değil. Dışarı. Salih. Salih'te top. Salih geçiyor. Top Abdullah'ta ve gol mü? Gol. Abdullah gol ve 1-1. 1-0 işte. Salih Messi formasıyla, ben Ronaldo. Gol mü? Tamam, 1-1 oldu. Salih Abdullah 1-1 oldu.
Fatih öyle daha iyi çıktı.
Yok, öyle çıkmadı. Hayır. Hadi be. Öyle çıkmadı ki bir önceki videoda. Böyle yan yan çıktı. Evet. Hadi Salih. Hadi Abdullah. Ben ikisini de destekliyorum. Salih. Salih top sek. Salih. Salih. Gol müydü o? Evet, gol. Hadi be. 2-1.
2-2.
2-2 mi ya? Tamam, 2-2. 2-2'ymiş. Ben bilmiyorum. Evet. Top Abdullah'ta. Abdullah geçti. Abdullah. Abdullah. Gördünüz mü? Abdullah ne güzel gol attı. Çok klasik. 3-2. Evet. Yaklaştırdım yanlışlıkla. Neyse. Gol değil. Hadi. Abdullah topu sektiriyor. Evet. 3-1 kim yeniyor? 3-2 3-2.
4-2.
Abdi yeniyor Abdullah.
4-2.
Abdullah yeniyor. Abdullah 4-2 önde. Salih top aldı. Salih. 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 Salih geçti. Gol değil. Salih. Salih adam geçiyor. Salih. Salih ve gol. 4-3. Durum 4-3 oldu. Abdullah geldi. Gol. Gol. 4-4 mü?
Hayır, 4 5 5 3.
5-3 Abdullah önde. Oo, Salih gol.
6-3 mü?
5-4.
3-4. O gollü ya.
Kanka toptan sekti.
Gol kanka.
Hayır hayır.
Sekti. Sekti kanka sayılmaz.
Gol gol gol. Gol ama Salih gol.
5-5. Ay 5-4.
Gol.
5-4.
5-4.
5-4 tamam. 5-4 Abdi yeniyor. Abdullah. Abdi demeye alıştı herkes. Salih burada. Abdullah ilk videomda olacak şu anda. Tanımıyorsunuz onu. Onunla da arada bir video çekiyoruz zaten. Hadi Salih geçiyor. Salih çalım attı. Salih aldı topu. Salih'te top.
Abdü basmıyor ki.
Top Salih'te. Evet Abdi bas.
Nasıl basmıyor ya?
Salih'te. Abdi. Oo, Salih çalım attı. Top şurada. Ama çıkma yok arkadaşlar, söyleyeyim size. 7'de bitiyor maç. Evet. Hadi be, gol oluyordu. Salih. Top Salih'te. Evet, top Salih'te şu an. Salih, Abdullah, Juan Carlos musun? Salih attı ve gol değil. Denedi bir şeyler Salih ama bir şeyler deniyor ama gol olacağını o kadar sanmıyorum. Zor oldum. <laughs> Gol oldu. 5
5 oğlum 6-5.
5-5.
6-5.
Kanka o sayılmıyordu bu arada.
sayıldı ya. 6-5.
Şimdi 6-5.
6-5 galiba. Evet 6-5. Arkadaşlar bir golü Abdi atarsa kazanıyor. Elinizden geldiği kadar iyi oynayın Abdullah, Salih. 6-6.
Atarsan uzasın 8'e.
Hayır zaman.
Hayır hayır uzamasın.
8'e o zaman.
Gol. 8'e o zaman vardı kanka
Gol.
Tamam olsun.
dedim. Golü yemeden
Tamam hadi olsun. 8'e uzadı arkadaşlar. 7-7 maç. Maç 7-6.
Hayır.
Değil 7-6 maç. 7-6.
El var bu arada.
Değil. Yes. Gol değil. O gollü bence ama Abdullah.
Yok değil.
Ha.
Az gelmiyor ki.
Salih orada.
Nasıl gelmiyorum ya?
Salih dikkatli oyna. Gol. 6-6. Ay 7-7.
7-7 son uzama.
Tamam o zaman.
Son.
Son uzama.
Uzama yok artık. Uzama yok. Uzama yok hiç.
Var mı yok mu onu söyleyin bana.
Hakem diyor yok. Yok. Yok uzama yok.
Yok mu?
Tamam olmasın.
Uzama yok evet.
Atarsam kazanıyorum o zaman.
7-7. Hayır.
Olsun mu bilmiyorum kanka ya.
Ya Fatih birden çıkıyor.
Yok yok uzama artık yeterli.
Tam o zaman o da benim golüm de Fatih ona gol dedi. <laughs> Ben kazandım.
Hayır.
Bekleyin.
Abla aslında süreci
Hadi Salih artık ne deniyorsun? Salih video uzuyor senin yüzünden, hadi. Deneme. Salih geçiyor. Salih çalımını attı. Salih kendi kendine çalım atıyor ama işe yarıyor.
Bu arada süresi var kanka, abartma artık.
E gelmiyorsun ki kanka.
Bana ne ya vuracaksın ya da.
Vuracağım.
Salih sen de vur o zaman.
Kanka harbi.
Harbi Salih. Değil. Hadi Abdi. Hadi. Gol kazandı. Arkadaşlar.
Abi bakmıyorum.
Mete Kayagil'i bilirsiniz izleyenler. Onun gibi bir bu video en az 200 like gelirse, 200-300 like gelirse Mete Kayagil gibi bir video gelecek.
Hadi gel tekrar.
Evde oyun filan onun gibi. Efekan gibi düşünün. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.